Baba bu yine çöktü, format attırmak lazım.
Saçmalama lan, geçen hafta attırmadık mı format?
Zaten RAM'i de yetmiyor.
Yeter o RAM sana yeter.
Yalnız RAM'i çok düşük.
He, o zaman değişmesi lazım.
Baba ben de dedim ya.
Sen RAM demedin ya, ben RAM dese değiştiririm o. Hard disk'i kaç?
Abi açık ayran bu mu?
Öyle işte.
Bir de içmişsin abi üstünden.
Azıcık.
Afiyet olsun.
Durdur arabayı, ineceğim. Neyse az iler, az sür, az ileride ineceğim.
Baba bu lamba patlamış ya. Oğlum kapalı mı lan, çarpılmayalım bak. Eğer sol alt taraf açıksa tavuk döner olursun ama sağ üst taraf kapalıysa sorun yok. Tabii kaç kez böyle yaptığımı da hiç bilmiyorum. O yüzden salak salak konuşmak için sigortaları kapat.
Türkiye'de bize çağırın biraz PlayStation oynarız.
İyi, çağır.
Arjantin geliyor. Ben de Barcelona'yı alırım ama.
Kanka biz karar verdik, evleneceğiz.
Anayın amını gör.
Yüzük bile aldık.
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Kumandayı biriniz uzatsın bakayım.
Ya ben vereceğim, ben vereceğim. Ya bıraksana. Ya, ya ben vereceğim.
Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Oh. Mwah.
Aslan gibi çocuklarsınız ya, eve iyi bakarsınız siz. Kirayı geciktirmeyin yeter. He, duvarlar sararmış. Bu ne oğlum? O vardı zaten Mehmet amca. Eve roket mi atıyorsunuz oğlum, bu ne ya? La bütün sene makarna yedik, ne roketi? E nasıl vereyim depozitoyu oğlum ben size?
Bir kere çalayım lan.
Aç hadi teyzenleri görelim aç.
Anne bağlanıyor işte, açılacak dur.
Alo, görüyor musunuz oğlum?
Merhaba teyze, nasılsınız?
İyi vallahi doğru.
Ne oldu anne, niye ağlıyorsun? Karışma sen. Allah Allah. Te- teyze sen niye ağlıyorsun?
Söyle sen de bize de gelsinler, söyle gel bize gelin.
Bizim kız da Ankara'yı kazandı işte, hakim olacağım diye tutturdu. E senin derslerin nasıl bakalım Uğur? Anne hemen bana bir su getir. Baba sen de anneme yardım et. Bak dayı. Bir daha derslerimi sorarsan seni böyle köşeye sıkıştırır kafana sıkarım dayı. Duydun mu? Anladın mı?
Ama hatırım için bir lokma al ya. Lütfen bak ölümü gör. Ya bir lokma ye, ölümü öp ya. Ölümü sik.
Çek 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 çek. Aklımdan bile geçirme.
Kızım müsait misin? Müsaitim. Üstün başın giyinik değil mi? Bak giriyorum. E, ortalıkta eşyan falan yok değil mi kızım? Ha, tamam. Kalk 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 kalk. Kalk. Ya. Aç bakayım en son nereye girdin? Aç. Baba. Kapattım ben gelince, aç onu sen.
Ne sıklıkla sinemaya gidersiniz?
Bu mikrofonun yuvarlak olanından yok mu? Bu çok tehlikeli.
Uğur ekmek al hadi.
Ya adamı iki dakika oyun yönetmiyorsunuz ya.
Eşimle çok iyi anlaşıyoruz.
Futbol keyfim yok ya.
Cumhuriyet sosunu bırakmışsın.
Annemler bu akşam bize gelecek.
Kalıyor evet çok.
Poposil'le emiş testimize hoş geldiniz. Öncelikle Poposil'i deniyoruz. Gördüğünüz gibi etkilenmedi değil mi? Şimdi diğer markayı deniyoruz.
Allah. Peki siz hangi markayı tercih ederdiniz?
Tabii ki de Poposil.
Poposil.
Paralar nerede?
Bilmiyorum.
Şimdi hatırladın mı?
Bilmiyorum.
Özel silahımızı çıkar.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşta.
Oğlum anlatmayın şöyle şeyler ya.
Anlatsın lan, ne olacak?
Ondan sonra mezarlar.
Ya Uğur yarın...
Yarın aynı saatte kalkacağız, beraber yatalım dedik. Anacım ben göreve giderim. Ne görevi lan? Vatan hizmet bekler anacım. Çok önemli görev.
Senin askerliğine daha çok yok mu oğlum?
He, Klaşkorn Dağı'nda görev geldi de. O.
Lan ben de bir şey var sanıyorum Allah'ın cezası.
Nasıl oldu abi?
Abi çok sıkıyor bu ya.
Sıkıyorsa alma.
Almayacağım zaten.
Ne demek almayacağım lan? İki saattir giyiyorsun.
Abi almıyorum.
Yek! İki saattir giyiyor bir de.
Ayakkabılarımı ver.
Yürü ayakkabıları yok sana. Yürü!
Ben zaten senin arkadaşlarına karışmam, kendiminkine karışılmasından da hoşlanmam. <laughs> Neredesin?
Ayçalardayım ya.
Hmm. Bir dahakine haber verirsen sevinirim. Ayça kim?
Ya arkadaşım arkadaşım.
Sıçarım arkadaşına!
Selamun aleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam Yemin kardeşim.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Senin de hayırlı cumaların olsun.
Nasılsın?
Sağ ol.
Kahveniz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Anlayamadım ben.
Ne kalmışım gece bir başına, bir başına girdim bir başına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım der.
Arkadaşlar soru ödüllü.
Hocam beş mi?
Hayır. Altı. Doğru.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor işler? Seykoç'un sitesi çöktü abi ya.
Sunucuya da virüs bulaşmış.
Burada elektrikler de yok abi ya.
Çok güzel oldu.
Ofisin kirasına da yüzde otuz zam geldi ya.
Kodumun adamlarına bir bağır lan. Tüh.
Oh oh, ne yazıyor bu bu kadar ya? Yazdıkça yazıyor.
Koray artık beni sevdiğine inanmıyorum.
Ne demek inanmıyorum ya?
Kanıtla o zaman.
Tamam bekle, tamam dur.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni Sana yemin ederim sensiz
Tam çalıştırmayacaklarmış bizi tarla başında. Her gün gözüme baka baka çalışıyorlar. Tarla başında çalıştırmayacaklarmış. Ne demek? Çalışamıyorum anlasana.
Atakan? Ne? iki bin on beş yazmışsın. iki bin on altı.
Ay amına kodumun adamlarına bir bak hele lan. Tüh. Ay avradını siktiğimin adamlarına. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.